Detokstan önceki son gün. Yarın detoksa başlıyoruz. Birkaç tane endişem var. Birincisi kahvesiz nasıl ayılacağımı, nasıl uyanacağımı, nasıl işime devam edeceğimi bilmiyorum. Çünkü ikincisi ise sabah altıda kalkmak. Detoks günlerinde nasıl olacak? Bugün detoksta ikinci günüm. İlk günüm çok zorlu geçti. Çok başım ağrıdı. Çok yönetemedim baş ağrım açıkçası. Bugün yine hafif bir baş ağrısıyla kalktım. Hala hafif başım ağrıyor. Düne göre daha az ama yine de keyfimi biraz kaçırıyor açıkçası. Heyecanla başımın ağrısının geçmesini bekliyorum. <laughs> Bugün detoksun üçüncü günü. Yüzüm şiş kalktım. Buralarım böyle şiş. Neden olduğunu bilmiyorum. E, hala başım hafif ağrıyor. Düne göre çok daha iyiyim. İyiyim. Kendimi iyi hissediyorum ama yine de. Bugün detoksun dördüncü günü. Yüzüm gitgide davul gibi şişiyordu. <laughs> Bu gözlerimin hali nedir? Hiç bilmiyorum. Bugün altıda uyandım. Yani yapılması gereken her şeyi yapıyorum. Hiçbir şeyde eksik kalmıyorum. Ama ve lakin durum bu. Dil temizliğimi yaptım. Ağzımı çalkaladım. Çim suyumu içtim. Bir on beş dakika yürüyüp kereviz suyumu öyle içmeye karar verdim. Evet, başladığım noktadan daha şiş <laughs> vaziyette devam ediyorum hayatıma. Ama böyle bir şeyin mümkün olmayacağını biliyorum. Umudum var, gençliğim var, <laughs> neşem var. En önemlisi bu. En azından neşem geri geldi. Bence bu da büyük bir şeydir. Yüzüme yüzüme yağmur yağıyor ama yürümekten vazgeçmiyorum. <laughs> Bugün detoksun beşinci günü. Dün akşam itibariyle baş ağrım geçti. O kertenkele, kafamdaki man kafalığı sağlayan kertenkele de gitti. <laughs> Ve sanki yüzüm indi. Dil temizliği yapıldı, çim suyu içildi, meditasyon yapıldı. Şimdi yürüyüşe çıkıyorum. Bugün detoksun altıncı günü. beş kırk sekizde kendi kendime uyandım. Ve çok da uykumu almıştım. altıda yataktan kalktım. En geç altıda, bilmiyorum, belki daha erken. Sonra dil temizliği, ağız çalkalama, kuru fırçalama, meditasyon. Evde işte kereviz saplarını hazırlama, kahvaltı ön hazırlığını yapma ve kendini sokağa atma. Tavuklarımı da besledim. Köpeğimi de yanıma aldım. Şimdi yürüyüş yapıyorum. Güneş de doğdu böyle biraz daha tepede. Yüzüme yüzüme geliyor. Çok güzel. Hmm.
Bugün detoksun yedinci günü ve bugün gayet enerjik, gayet inmiş hissediyorum. Baş ağrım yok. Canım da artık çok fazla bir şey çekmiyor. Yine biri yanımda kahve içtiği zaman falan çekiyor. Ya da et yediği zaman falan böyle ay güzel mi falan diyorum ama yine de çok çok az miktarlarda. Öyle tokluğum da iyi. Genel olarak tok hissediyorum. Hiç öyle bir şey canım çok aşırı derecede böyle tatlı istiyorum falan olmuyor. Keyfim yerinde. Baş ağrım yok. Enerji seviyem yüksek. Ve bu ikinci aşamalara, üçüncü aşamalara geçmek için heyecanlanıyorum. Bugün detoksun sekizinci günü. Dil temizliğini yanlışlıkla <laughs> diş fırçasıyla yaptım. Bugün kereviz suyu yok ve de sebze suları içeceğiz. Çok heyecanlıyım. Detoksun dokuzuncu gününden günaydın. Artık saat yedide kalkmak benim için çok kolay. Dil temizliği, meditasyon, hepsi tamam, çim suyu. Şimdi yürüyüşe çıktık Kızçem'le beraber. Kızçem! <laughs> Her şey yolunda, kendimi çok enerjik hissediyorum. Çok çok iyi hissediyorum. Çok yaratıcı hissediyorum. Keyfim çok yerinde. Bugün detoksun onuncu günü. Gerçekten artık yataktan saati duymadan kalkabiliyorum. Bugün altı buçuğa doğru kalktım. Bütün dil temizliği, işte kuru fırçalama, meditasyon. Tamam. Kendimi çok enerjik hissediyorum. Bugün tamamıyla su orucu yapacağım. Ve inşallah ertesi günde bakalım. Önce bir gün. Bir günü hedefliyorum. Bunlar çıktı. Ve bugün birazcık sivilce verdim. Buradan biraz sivilceler çıktı. E, toksinlerimin atıldığını kendim hissediyorum. Bu muhteşem bir şey. Çok mutluyum. Detoksun on birinci günü. Karaciğer sargısıyla beraber toksinlerimin nasıl dışarı çıktığını hem dilimde hem de idrarımda görmeye başladım. Her şey yolunda, kendimi çok enerjik hissediyorum. Dün tamamıyla sıvı orucu yaptım. Akşamleyin yatarken karnım acıktı ama gün içerisinde hiçbir sıkıntım olmadı. Gayet kendimi enerjik ve tok hissediyordum. Bugün detoksun on ikinci günü. Hafta sonu boyunca sebze suyu içtim ve de aralarda bitki çayları. Kendimi çok iyi hissediyorum. Sadece akşamları birazcık acıktım. Sabahları dil temizliğine, kuru fırçalama, meditasyon ve yürüyüş devam. Bakalım şimdi de tekrardan eski detoksuma geri döneceğim. Bugün detoksun on üçüncü günü. Sıvı içiminden sonra ilk defa dün yemek yedim. Ve sanki o bende biraz şişkinlik yaptı. Ve böyle biraz uyku hali yaptı. O yüzden de çok da alışamadım yemek yemeye. Ama bugün tekrar devam detoksa. Son üç günüm kaldı. Heyecanla bekliyorum sonuçları.
Bugün detoksun on dördüncü günü. Evet, son bir günüm kaldı. Dün yine çok fazla acıktım. Her türlü aktivitem tamam. Artık son iki güne girdiğim için böyle bir rahatlama, bir heyecan. Bir de bir ne olacak acaba bundan sonrası diye bir şaşkınlık var. Bakalım, bekliyorum. Bugün detoksun son günü. <laughs> Evet, on beş gün boyunca kah başım ağrıdı, kah çok acıktım, kah inanılmaz enerjik hissettim, kah inanılmaz yaratıcı hissettim. Ve son gününe geldik. Şimdi bundan sonra ne yapacağım çok da bilmiyorum. Akşamleyin Esra ile beraber konuşacağız bütün ekipçe. Hayatımıza detoks dışı olan ürünleri ne zaman ekleyeceğiz? Ekleyecek miyiz? Bundan sonra neler yapacağız? Bakalım.